Kim var?
Çok.
Hop. Mevlana gibi dönüyorum. Nasıl bir mevzu Six? Ha. <laughs> Ben dedim herhalde kavgaya gidiyorsun. Tamam. Arayarak yapabilirsin. Arayarak serbest. Hızlıyım mı?
Abi sen bilirsin. Sızabiliyorsan sız ben cross'um.
Abi arabayı kapatsanız artık da.
Tepeye çıkalım, bırakacağız kanka.
Bence var ya dört kişi gidelim ya. Agro alalım yani adamlara karşı. Adamlar cross bile açmıyor. Okulun duvarına vurup hem adam vururuz hem drop alırız.
Acaba fark etmediler mi?
Ben bir ineyim. Sonra siz gelin.
Okey.
Hasan arkandan geliyorum ben de.
Gelin kanka.
Tek kaldım.
Deniz mi?
İndim.
Abi.
Tokyo.
Biz koşuyoruz da.
Hatta drop'u bile alabilirim.
Onlar Tokilere mi kaçtı ya?
Bir dakika. Yok kanka buradalar hala.
Varmış da aynı. Çatı.
üç yelek bıraktım. üç yelek bıraktım, haberiniz olsun. Ne kaldı buradaki adam?
Yaklaştım ben.
Hızlı koşma, ayakkabı çıkar.
Duydu mu bizi? Duymadı değil mi?
Ayakkabı çıkar.
Aleykümselam Sevilay, hoş geldin, iyi seyirler.
Duymuş olabilir ama.
Yo yo duymadı duymadı.
Smoke var yoldan tarafta.
Parça geç olabilir mi?
Geçiyor olabilir. Nakal çünkü.
Sızlanalım mı? Ben
Altta mı?
altta altta. Da bakıyordu.
Helal.
Bitiriyorum bunu.
Arkadaş geçmiş olabilir bak önceden. Geldi geldi arkadaşı geldi çabuk.
Geldi geldi.
Yan taraftan dolaşıyor.
Canı bir, canı bir. Bir canı bir. Tamam beni alabilirsin patlamışsın. Gel kanka.
Bu nasıl bir lan?
Bu kit basmış olabilir.
Beyler karşı tarafta gelmiş.
Dışarıda bir nak daha var.
Benim arkamda.
Ben alman lazım Seyfo.
Geliyorum geliyorum.
Abi adamın canı bir değil miydi ya?
Geliyor. Burada nak kaldıracak. Tam benim yanımda nak var.
Abi ben sana geldim. Ben sana geldim.
Tam benim yanımda nak var.
Burada önümde.
otuz saniye ver.
Ka
Bana bir sis atabilir misin?
Nerede kanka?
Nerede lan bu çocuk? Dışarı geri mi kaçtı lan?
Duvar dışında adam vardı bu arada. Dikkat edin.
Öylesine taradım.
Ölmüş lan bu.
Kanka bomba atıyorum sumon içine bir dur. İçeri girmiş olabilir ha.
Şu drop'tan bir gerek geliyor.
Oynayamadım ben.
Cana bir, cana bir. Köşede, arka tarafta beni bitiriyor. Abi çekme ya. Gözünü sevdim. Niye böyle oynuyorsun ya? Ya aptal mısın ya?
Ha sen işten gitmiyor muydun ya?
Adam dışındaydı kanka. İçten gitmiyordu.
Hmm. Şu arabayı çeksek mi ki? Arabayı çektirmezler herhalde. Ben bir geri döndüm mü?
Ben yelek bakmak için.
Tamam yeleğe şey aldıydı abi aldıydı.
Hı hı. İki temiz mi lazım sana?
Hı hı. Ya şu an seksen canı var bir tane buldum da.
Bir drop daha çağırdım. Umarım bir bitti. Oy fıtı tam senlik, çek hepsini.
Ne var abi?
Smoke'ların olduğu taraf ne taraf?
on beş.
İşaretimdeki de.
Smoke'tan biri çıkmadı.
Ah be, kill gitti.
Alana düştü ama.
Hı hı. Yerdeydi adam. Bir tane yer.
Rozon, Roza'nın tepesine yükseleyim mi?
Orada adam var şu an. Tepede.
Evet.
Safe atsınlar.
Oy açıklar. Bakalım abi. Şuraya oynayacağız. Şurada kuyu var ya kanka. Şura mı şura mı? Buraydı. Kuyu oynayalım. Ne diyorsunuz?
Şu Rozhok Tepe biraz sıkıntı da.
Oynuyorlar şu an dediğin yere.
Onlar drop alıp da gelecekler. Onlar dropsuz çıkmaz şimdi artık.
Onlar da bir hareket yapıyor şu an.
Sol hamle yapıyor. Ee, sol öndeki kuyuya geçti kanka. Markıma geçiyor. Markıma geçti. Burada.
Geçemeden şu ikiye geçebiliriz de. Milyonuz yirmi saniye.
Geçelim geçelim. Bence geçelim. Markım dolu ona göre.
Tepeye yapışacağım ya. Sol olabilir bu arada, dikkatli olun.
Biraz daha devam, biraz daha devam. Devam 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 düz. Bu kuyu. Dur kanka. Tepemiz dolu.
Evet. Tepeye yükselmememiz lazım. Onlar birbirlerini geçirmezler.
yetmiş.
Biz şu Rozhok tepesini vuralım.
Ha ben niye görmüyorum o adamı ya? Adam geldi. Adam geldi.
Gördünüz mü?
Evet bomba moli attı. Abi uzak niye sıkmıyor buraya? İn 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 in.
Yükselme abi, yükselme.
Abi uzak. Saçma bir şekilde uzak bize sıkıyor ya.
Yükselmeyin. Arkamız şey yapar, vurur. Onlar da gelemez ki kolay kolay.
Ama bomba attırıyor.
Bomba atar yani. Ona yapacak bir şey yok şu an. Arabayı şöyle çektim ya tepeye karşı.
Tamam.
Yaklaşıyor adamlar böyle.
Şuna kaçayım mı ben de bir tane?
Ben sola attım abi ya. Sola cross'um. Çok.
Abi birbirlerine girdiler bunlar.
Ya hak hadi bakalım. Bum. Helal Kadir abi, ne taraf attın?
Bırak.
Arkamız çıkıyor.
Gel gel kanka gel.
Çıkmışken yükselelim mi buraya?
Yükseldik yükseldik biz.
Çek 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 killeri.
Ağacın dibinde.
Ağaç arkası.
Ağacın dibinde yok öldü mü? Elinize sağlık.
Bitti galiba.
Helal helal helal. Bir tane yılan olabilir, dikkat edin.
Çok doğru zamanda yükseldik bu arada ya.
Evet evet. Yılana bakmaya geldim de arka sıkıyor ya.
Boş ver yılanı.
Groza'yı çektim mi? Hasan Groza'yı
Yo abi yo, aug var aug var. Markımda adam zıplıyor kanka. Açıkta. Nakımı bitirseniz abi, arkadan nak var.
Şu an bu bunlara...
Aleykümselam Kara Tufan, hoş geldin. İyi seyirler. Ne haber abi?
Rushlasın abi, ona bırak.
Arabanın orada iki kişi var.
Gördüm. Tayfun abi ne yaptın?
Adam bak şurada işaretimi tam.
Kanka drop var, alsam mı ki onu? Ben bir drop alıp geliyorum. Groza var bunda da ya. Kankalar bunda da Groza var.
Aa çok iyi circle bu arada.
Arabayı patlatmamız lazım.
İki araba var orada bu arada.
Arabayı sıkın da baya yansın. Kaldır abi.
Aldım ben. Ben aldım, sen bak kanka. Ha, fight'a girdiler.
Şu an düştü.
Fight'a girdiler.
Araba çekti. Sola doğru gidiyor bak. Rushlıyor.
Son anda gördüm ya.
Bir kişi kaldı.
üç ve iki, üç ve ikisiniz. O da koşacak şimdi. Bunlar da. Alan dışı.
Soldakine vurdum. Soldakine vurdum.
Adam oraya z'ledi ya.
Aynen.
Çıkmak zorunda.
Bekleyin bekleyin, çıkacak zaten. Nak yemeği yeter. Nice. Win.
Beni de alsana be. Devam et.
Çık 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 koş.
Bir şey yap.
Niye çıkmıyor bu araba ya?
Bir şey yapmayın abi ya.
Bak abi.
Tek öyle arabayla rushlamayın. Çıkacak zaten. Bak. Sağda smoke'un arası da. Gördünüz.
Dur abi, dur dur dur. Önde. G G.